Meteorolojiden bildirilen hava durumu raporuna göre Akdeniz, Orta ve Doğu Karadeniz kıyı kesimleriyle Güneydoğu Anadolu'da yağmur ve sağanak, Doğu Akdeniz'in yüksek kesimleri Erzincan, Tunceli, Malatya, Bingöl, Muş, Bitlis ve Hakkari çevreleriyle Siirt ve Şırnak'ın yüksek kesimlerinde kuvvetli karla karışık yağmur ve yer yer yoğun kar yağışı bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre ülke genelinin çok bulutlu, Marmara'nın doğusu, Doğu Karadeniz, Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun kuzeybatısıyla güneydoğusu, Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu, Balıkesir, Kütahya, Afyonkarahisar, Uşak ve Manisa çevreleriyle İzmir'in iç, Antalya'nın doğu kesimlerinin ise yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Meteoroloji beklenen yağışlar nedeniyle birçok kente sarı ve turuncu kodlu uyarıda bulundu.